Erenya kanalıma hoş geldiniz. Nightmare Critters'taki son karakter de belli oldu ve bugün biz de onun hakkında konuşacağız. Ve evet, bu aralar üst üste çok video atmaya başladım. Bu YouTube algoritmam için iyi bir şey mi bilmiyorum. Bu yüzden emeğim için videoyu beğenirseniz sevinirim. Evet, şimdi daha fazla uzatmadan karakterimize geçelim. İsmi Maggie Mako ve gördüğünüz üzere R harfinden ısırık almış karakter bu karakter. Ve bariz bir şekilde bu bir köpek balığı. Ayrıca kolyesinde de artık köpek balığı dişi mi dersiniz yoksa megalodon dişi mi, onu taşıyor. Ve hadi biraz kişiliğinden bahsedelim. Maggie sürekli karnını düşünüyor. Ağzında yemek varken en mutlu hali ve bize inanın hiç de seçici değil. Tatlılara bayılıyor ama sebzeler mi? Iy. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları önerinizi bir tutam şekerle, biraz çikolata şurubuyla, krem şantiyle ve üstüne kocaman bir kirazla alırsa şaşırmayın. Üstelik size kahkahalar atarak. Evet, karakter olarak böyle birisi. Fakat düz mantık düşünürsek yani diğer oyuncaklar gibi başka oyuncakları yemeyen birisi mi acaba Maggie? Sadece şekerle beslenen birisidir belki de. Ayrıyetten şöyle bir şey var. Grubun lideri olarak gördüğümüz Baba Chops kuzu olmasına rağmen çok vahşi davranıyor. Fakat köpek balığı Maggie ise sadece şekerleme seviyor. Belki böyle ters bir ilişki kurmak istemişlerdir. Kim bilir, artık geri kalanını oyunda öğreneceğiz. Evet, Nightmare Critters üyeleri bitti. Bütün hepsini öğrenmiş olduk. Fakat Maggie'de bir terslik var. Maggie'nin bilgisinde bir kelime bile vahşi bir şeyden bahsetmiyor. Oysaki gruptaki en yırtıcı canlı figürü Maggie. Evet, timsahlar da yırtıcı olabilir fakat köpek balıkları çok ayrı bir şey. Adeta bir makine gibiler, sürekli öldürmeyi düşünen bir robot gibiler. Fakat Maggie köpek balığı olmasına rağmen öyle değil. Bu işleri biraz daha ilginçleştiriyor. Çünkü eğer Maggie yemek yemek yerine, yani diğerlerini öldürüp yemek yerine sadece şekerlemelerle besleniyorsa işte bu çok farklı bir şey demektir. Artık bunun geri kalanını oyunda öğreneceğiz. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bütün Nightmare Critters üyelerini toplayıp tek bir videoda özetleyeceğim. Yani özetlemekten ziyade aradan kaçmış ince detayları tekrardan değerlendireceğim. O videoyu da kaçırmamak için zilleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.